Betoncular İnşaat Makinalarından herkese merhaba. Bugün sizlere 250 litre mini boy betoniyer harç karma makinamızı tanıtacağım. Betoniyerimiz 126, 95, 155 cm ölçülerinde olup yaklaşık ağırlığı 79 kilogramdır. 250 litre ufak tip betoniyerimiz demonte sistem olduğundan 79, 55, 77 cm'lik kutularda sizlere sunulmaktadır. Normal bir aracın bagajına rahatlıkla sığabilir. Dönüş hızı 1 dakikada 25 ile 30 RPM arasında değişmektedir. Betoniyerimizin karıştırma kapasitesi 180 ile 200 litre arasındadır. Makinamız 1 dakikada 30 tur dönmektedir. 250 litre mini boy betoniyer harç karma makinamız statik boya sistemi ile boyandığından herhangi bir paslanma ve deformasyona maruz kalmaz. Betoniyerimizin dişli sistemleri sfero dökümden üretilmiştir. Aşınma yapmaz. 250 litre mini boy betoniyer harç karma makinamız nasıl çalışır? Gelin biraz da sizlere bunlardan bahsedelim. Betoniyerimiz 220 volt ev elektriği ile çalışmaktadır. Makinamızı fişe taktıktan sonra buradaki yeşil tuşa basarak makinamızı çalıştırıyoruz. Çalışma esnasında betoniyerimizin kazanına 1 metreden fazla yaklaşmıyoruz. Karıştıracağınız ürünü makinenin sol tarafından makinenin haznesine dökebilirsiniz. Karıştıracağınız ürüne göre karıştırma süresini sizlerin ayarlaması gerekmektedir. Betoniyerimiz malzemeyi atlatma sistemi ile karıştırmaktadır. Buradaki bıçaklar kazan ile birlikte dönerek karıştırılan malzemeyi parçalamaya yarar. Karıştırma esnasında mutlaka malzemenin karışım durumuna göre makinamıza bir açı vermemiz gerekmektedir. Betoniyerlerimiz fazla bakım gerektirmez. Kullanmadan önce dişli sistemlerini gres yağı ile yağlayıp her çalışma sonunda makinenizi yıkamayı unutmayın. Her yapacağınız bakım makinenizin ömrünü uzatacaktır. 250 litre mini boy betoniyer harç karma makinalarımızdan sizlere anlatacaklarım bu kadar. Aşağıda bulunan telefon numaralarından bizlere ulaşabilir, web sayfamızdan ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Başka bir tanıtımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.